Yeni bir videodan herkese merhaba. E, gündemde önemli gelişmeler var. Ben de bu önemli gelişmelerle e, kısa kısa bilgilendirmeler yapacağım bu videoda. Öncelikle bu hafta Merkez Bankası'nın bir faiz kararı var Türkiye'de. Şimdi Türkiye'deki faiz kararının bence çok fazla önemi yok. Evet, e, Nisan'da sabit kalması bekleniyor ama e, neden benim açımdan önemi yok? Bence piyasa biraz bunu atladı. Zaten Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma davasından sonra doları tutmak için hem rezerv satıldı, hem de gecelik borç verme faiz oranı arkadaşlar zaten yüzde kırk altılara kadar yükseltildi. Yani örtülü bir faiz artışı zaten yapıldı piyasada ama piyasa e, bence bunu biraz e, fazlasıyla konuşmadı. E, dolayısıyla e, biz yine bu ortodoks heterodoks tartışmalarının önümüzdeki dönemde devam ederiz diye düşünüyorum. E, bir yandan siz faizi arttırıyorsunuz. Piyasa faizlerine yansımış durumda. E, Merkez Bankası faizlerinin sabit kalmasının pek bir önemi yok mu? Günün sonunda önemli olan gösterge faiz oranları, yani piyasadaki faiz oranı. Birden fazla faiz tanımı olduğu için yatırımcının kafası karışabiliyor ama hani son üç haftada mevduat faizleri arttı. Bankanıza gittiğinde e, Mart'a göre daha yüksek faiz alabiliyorsunuz. Ticari kredi faiz oranları da yükseldi. Özellikle hani gerçekten ticarette iş yapanın e, işi zor durumda. Bir faiz indirim patikasına girmiştik. Yani işler yolunda gidiyordu ama Mart ortasında bu yaşanan durum sadece rezerv satış değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi faizleri de arttırdı. Faizlerin artması iyi bir şey değil, kötü bir şey. E, birikimi olan için iyi bir şey olabilir. İnsanlar daha yüksek mevduat faizinde hani üç kuruş daha parasını enflasyona karşı korumaya çalışabilir ama yani iş yapmak isteyen sanayi şirketleri, büyümek isteyen, yatırım yapmak isteyen, burada binlerce ekmek kapısı var. KOBİ, ufak şirketler, esnaf, e, kimse öz sermayesiyle iş yapmıyor. Şimdi bizim bireysel yatırımcımız, özellikle beyaz yakalı arkadaşlar hani bu işlerin öz sermaye ile döndüğünü düşünebilir. Hayır, tamamen krediyle dönüyor. O yüzden son bir yıldır bilançolara baktığınızda e, en dev şirketler bile net karlarında, FAVÖK'lerinde müthiş erimeler görüyorsunuz. Çünkü neden? Adam aldığı karın önemli bir kısmını bankaya veriyor. Kazanan bankalar oluyor bu düzende. Ama bu faiz oranları maalesef sürdürülebilir değil. Dolayısıyla hani faiz kararının bence ne olduğu çok önemli değil. Bence sabit bırakılacak ama sabit bırakılmasa da zaten faiz oranları üç haftada arttı. Bu gösterge faiz oranı, piyasa faiz oranı hani önümüzde. E, dolayısıyla e, faizler zaten arttı. E, ama piyasa bence bunu çok fazla konuşmuyor. Şimdi bu oranlar ne anlama geliyor? Ee, biraz daha bizim yatırımcımızın anlayacağı dilden e, anlatalım. Diyelim bankaya gittiniz, beş milyonluk kredi çekeceksiniz. E, ha ev için olsun, ha e, herhangi bir iş için olsun. Yani burada basit hesabı göstermek istiyorum.
E, biraz bakkal hesabı oluyor bizim yatırımcılarımızın ya da ev alırken ya da bir iş kurar, e, basit bir iş hesabı yaparken. E, mesela beş milyonluk kredi aldınız. beş yıl sonra altmış ay sonra on milyon sekiz yüz altmış sekiz bin olarak geri ödeyeceksiniz. Kafanızda şu mantık olabilir. Ya zaten enflasyon çok artıyor. Ben bunu her halükarda öderim. Doğru, bu olabilir. Enflasyonun, e, hani nereye gideceği, ne kadar artacağı ile ilgili net bir öngörüsü kimsenin yok. Ama, e, mesela ev alacaksınız. Şu da olabilir. Son beş yılda ev fiyatları on katına çıktı. Bundan sonra da iki katına çıksa beni kurtarır. Yani hesabı böyle yapmak yerine ben size daha kolay bir matematik göstereyim. E, bu kredi alırken diyelim ev alacaksınız, yatırım yapacaksınız. Hani matematiği kullanmak gerçekten bence çok önemli. Çünkü e, birçok karar, yanlış kararın, e, sonuçlarına gelecek yıllarda, e, fazla katlanabiliriz. O yüzden, e, bu yüksek faiz oranlarında hani işlerin durması, piyasanın durması, kredilerin durmasının hesabında biraz, e, bu matematik yatıyor. E, siz beş milyonluk bir kredi çektiniz, beş milyonluk bir yatırım yaptınız. E, bunun on milyon sekiz yüz altmış sekiz bin olması için minimum yılda yüzde on yedi düz hesap yapalım, değerlenmesi gerekiyor. Yani size bu beş milyonun yıllık bileşik maliyeti yüzde on yedi. Bakın bu şu demek, diğer bir deyişle, e, siz bir ev aldınız diyelim, hani basit matematikle her yıl yüzde on yedi minimum değerlenmesi lazım ki sadece bankaya ödediğiniz faizin, e, ödemesini yapmış olun. Yani sadece bunun üzerinden, e, bankaya verdiğiniz parayı çıkarmış olun. Size o evin maliyeti beş milyon değil. Siz o evi beş milyona almadınız. Siz o evi on milyon sekiz yüz altmış sekize aldınız. Siz o yatırımı, yani ev değil işte belki bir iş kurdunuz, ufak bir dükkan açtınız, bir tezgah aldınız, bir, e, herhangi bir şey yaptınız. Siz beş milyon kredi çektiniz ama maliyeti size on milyon sekiz yüz altmış sekiz ve minimum yüzde on yedi kazanmanız gerekiyor ki sadece bankaya borcunuzu ödeyin. Bunun üzerine reel enflasyon üzerinde bir şey kazanmanız gerekiyor. Çünkü enflasyon da artıyor. İşte, e, şirket kurduysanız ya da bir şey yaptıysanız dolar bazında para kazanmak istiyorsunuz. Yani bunun çok üzerinde kazanmanız lazım. Dolayısıyla kafanızda şu matematik olması lazım. Benim aldığım, yaptığım yatırım yıllık olarak bu oranın ne kadar üzerinde değerlenir? Bunu eğer idrak edebiliyorsanız, bir yatırım yaptınız, evin fiyatı olur, bir iş kurdunuz. Önemli olan yıllık bu oranı yakalamak. Ee, bu oranı yakalayabiliyorsanız tabii ki kredi sizin için mantıklı ama basit bir hesap göstermek istedim. Çünkü bu sitelerde genellikle bu bakış açısıyla çok fazla anlatan olmayabilir. Şimdi bir diğer önemli konu şu cari açık konusu. Ee, ben hani özellikle işte dün de grubumuzda değerlendirdim cari açıkla ilgili. Cari açık uzun süredir çözemediğimiz, Türkiye'nin uzun süredir çözemediği bir konu ama özellikle altın ve enerji hariç cari işlemler hesabında fazla veriyoruz. Yani buradaki esas problem tabii ki Katma değerli bir ihracat yapamıyoruz. Yani birçok burada sistematik e, risk var. E, doğrudan yatırımlar gelmiyor. Yabancı yatırımcı dediğimiz, yabancı yatırımcı deyince insanlar borsaya yatırımcı gelmediğini düşünüyor. Hayır. Yani doğrudan burada istihdam yaratacak yatırımdan bahsediyoruz. Bunlar gelmiyor. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı fazla veriyor. Burada e, insanlara e, çok kolay biçimde altınlarını alma diyemezsiniz. Çünkü Türk lirasına güvenmeyen e, herkes gidiyor parasını altına, dolara yatırıyor. Faize işte veren çok az. Yani insanlar da T L'ye güvenmiyor. Dolayısıyla altın işi zor. Enerji kısmı önemli. Bu alanda da yenilenebilir enerji destekleniyor. Çünkü e, olabildiğince ithal e, enerjiyi bırakmamız gerekiyor. Bunun yollarından bir tanesi e, tabii ki kendi kaynaklarımızın üzerinde bir enerji üretmemiz lazım. Yenilenebilir enerji bu anlamda potansiyeli var. E, bir diğer konu ihracatçı şirketler. E, kur belli bir düzeyde e, olmadığı zaman ihracatçı şirketler satamıyor. Avrupalı, Amerikalı şirketler gidip Türkiye yerine başka şirketlerle, başka ülkelerle işler yapıyor. Dolayısıyla ihracat potansiyelimizden faydalanmamız için cari açık vermeye devam ediyoruz. Ben Türkiye'nin iki bin yirmi öncesine e, biraz daha fabrika ayarlarına dönmesi gerektiğini düşünen taraftayım. E, o yüzden de borsada biraz daha e, ihracatçı şirketlerin öne çıkması gerektiğini düşünüyorum. E, önemli haberler BİST tarafında, işte Türkiye tarafında böyle. E, Trump pazartesi günü, yani dün biraz sakin geçti. Endeks vadelileri yüzde iki idi, sıfıra kadar geldi. E, ben bu videoyu çekerken yüzde birler civarındaydı. İlaç sektörüne de e, el atmaya başladı. İlaç sektörü biliyorsunuz hariç bırakılan sektörlerden biriydi. E, dün yine eğitim grubumuza önemli bir konu anlattım. Hani burada da çok hızlı özet geçeyim. Ben risk off modu derken e, bunu birkaç biçimde yapabileceğini söylemiştim. Son dönemde çok fazla herkes E T F'ler konusunu soruyor Amerika'da. E T F'ler dışında da arkadaşlar belli sektörler defansif sektörlerdir. Bunlarda da risk off yapabilirsiniz. Yani defansif modu bunlarda da kullanabilirsiniz. Ne bunlar? Mesela sağlık sektörü, e, consumer staples dediğimiz defansif sektörler. Mesela year to date dediğimiz son bir yıllık performanslara baktığınızda teknoloji yüzde on beş gerilemiş. Sağlık sektörü sıfır elli bir, yani arada yüzde on dört on beş fark var. Ee, yine defansif sektör kazandırmış yılbaşından beri. E, utility dediğimiz elektrik, su, e, işte bu hizmet sağlayan şirketlerin hisse fiyatları artmış. Yani siz, e, faizler ne olsa da, e, işte resesyon olsa da elektrik tüketmek zorundasınız. İşte kimyasal ürünleri almak zorundasınız. Diş macunu, e, almak, kullanmak zorundasınız. Gidip Walmart'tan, Costco'dan alışveriş yapmak, BİM'den perakende, hani bir maçtan alışveriş yapmak, gıda almak zorundasınız, içmek zorundasınız. Bunlarda o yüzden düşüş daha az oluyor. Biz o yüzden hep şunu diyoruz. Sektörel çeşitlilik çok önemli portföylerde.
Eğer ortada bir risk varsa, kötü şeyler konuşuluyorsa yapabileceğiniz e, seçeneklerden bir tanesi de portföylerinizin ağırlığını değiştirmek. O yüzden e, fiyatlar yükselirken, büyüme varken, her şey olumluyken sizi yukarıya taşıyacak, portföyünüzü arttıracak şirketlerle düşüşteki şirketleriniz farklı. Yani oyunun iki yönünü farklı şirketlerle biraz oynamanız lazım. E ben onları satıp diğerlerini alın demiyorum ama biraz daha ağırlıkları değiştirebilirsiniz. Mesela e, en büyük yirmi piyasa değeri en büyük yirmi şirketin yılbaşından beri performansı. Bakın Apple yüzde on yedi on sekiz düşmüş. Nvidia aynı şekilde. Amazon aynı şekilde. E, Berkshire Hathaway Google, e, zaten Warren Buffett'ın şirketi, o farklı bir sebepten dolayı değerlendi. Çünkü adam zaten bir yıldır e, buna hazırlanıyordu. İşte tahvil aldı, hisse sattı. E, buradan zaten parayı götürdü. Onun dışında bakın Broadcom, Tesla, bunların hepsi iki senedir inanılmaz para kazandıran şirketler değil mi? Ama düşüşte en çok da düşen. Yani kural değişmiyor. En hızlı yükselen büyüme hisseleri düşüşte, düzeltmede de en hızlı düşüyor. Peki ne artmış? Mesela Walmart artmış. Defansif sektör. İkincisi mesela Visa, Mastercard daha defansif sektör. Lilly sağlık sektörü defansif sektör ama bu Trump'ın ilaç konusundan sonra Lilly de olumsuz etkilenebilir. United Health sağlık sektörü, e, o da defansif bir sektör. Bakın Costco, Netflix, yani bunların hiç e, resesyonla vesaireyle hiç ilgisi yok. Dolayısıyla e, biz hani e, endeksler düştü, öldü, bitti diyoruz ama endekslerin zaten ağırlığı e, dörtte biri bu büyük yedi şirketten geldiği için böyle oluyor. E, bazı sektörlerde hiç bu hareketler olmadı. Portföyü doğru çeşitlendirdiğinizde işte bunlardan kendinizi koruyabiliyorsunuz. Bu video ile bir kez daha bunu göstermek istedim. Yani risk off modu sadece E T F'lerle olmuyor. Evet, e, umarım faydalı bir video olmuştur. Birçok konuya değindik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.